Bu yatak odası takımı ve memleket izni kız tarafına mı yoksa oğlan tarafına mı düşüyor? Tetanos aşısı vurulmadan önce paslı demir emikleyen Ulvi.
Sevilen oyuncu Ufuk Özkan bir süredir ciddi sağlık problemleriyle uğraşıyor. Yanlış diyet yüzünden zayıflayan ve bağışıklık sistemi çöken Ufuk Özkan, karaciğer nakli olacağı haberleriyle gündeme geldi. Çıkan haberlerin ardından Ufuk Özkan sağlık durumuyla ilgili bir açıklama yaptı ve organ nakli gerekliliği ihtimaline karşı başvuru yaptıklarını söyledi. Sevenlerini endişelendiren bu haberlerin ardından sağlık durumundaki son gelişmeler hakkında konuşan Ufuk Özkan, doktoru tarafından haftaya hastaneye yatışının planlandığını söyledi. Ufuk Özkan, "Çok sevildiğimi gördüm. Telefonum durmuyor. Ne mutlu bana. Sevenlerim ve aşık olduğum meslek için en kısa zamanda döneceğim. En önemlisi de oğlum Eren için döneceğim" sözleriyle sevenlerini duygulandırdı. Ufuk Özkan'a acil şifalar diliyor ve eskisi gibi gülen yüzüyle onu ekranlarda görmek istiyoruz.